Bayram Bey, yani 8 senedir bir ekonomik kriz olmaz diyorsun. Bunun adı nedir peki tam olarak? Nasıl koyabiliriz bunun ismini?
Valla bu, ben şunu koyuyorum, bilinçli olarak kontrollü fakirleşme yapıyorlar ki insanlar bize mahkum olsun. Ne olur? Senden yardım istemeye başlar. Bizim 6 aydan fazla süren krizimiz yok ki. 2001 krizi de 4-5 ayda çözüldü. Ondan önceki krizlerimizde. E şimdi niye çözmüyoruz biz krizi? Kontrollü fakirleşme yapıyorlar ki bize itaat etsin insanlar. Mantığı bu. Ama bu tarafta ne oluyor? Yandaş zengin oluyor. Şimdi bakın, önceki gün bazı rakamlar açıklandı. O rakamlar çok enteresandı. Mesela mevduat rakamları açıklandı. 1 milyonun üzerinde, 1 milyon TL'nin üzerinde bankadaki mevduatların sahiplerinin toplam nüfus oranı %1.1 ve bu mevduatlar toplamın %78.8'ini oluşturuyor. Yani toplumun varlığının %78.8'ini toplumun %1.1'i almış. <laughs> Geri kalanı bitmiş zaten. Geri kalanı 22 ile oynamaya çalışıyor. Şimdi gelinen nokta bu. Eskiden böyle değildi. Bunlar %48'ler, 45'ler, biz de çok yüksek diyorduk. Gelir dağılımı bu kadar bozuk mu olur diyorduk. Şimdi 78'e çıktı. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet.
O zaman ne oluyor? Vatandaş size güvenmiyor. Vatandaşın güvenli olmadığı yerde ekonomiyi toparlamak mümkün değil.